Yıldız Mutfakta kanalından herkese merhabalar. Taze yaprak sarması tarifim var. Çok lezzetli, hem de yazın bol bol alın, kışın difrizinizde tutun. Dilediğiniz zaman da difrizden çıkarıp tüketebileceğiniz çok lezzetli bir tariftir. Dilerseniz hemen iç harcından başlayalım. Öncelikle iki yüz elli gram orta yağlı kıymayı kabın içerisine aktarıyorum. Bir adet kuru soğanı küçük küçük doğradım. Rendeden de geçirebilirsiniz. Bir su bardağı yani iki yüz milim pirinci yıkayıp iki üç kere suyunu süzdükten sonra onu da kıymanın üzerine aktarıyorum. Bir yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı biber salçası, toplamda bir tatlı kaşığı silme tuz, bir çay kaşığı karabiber, iki çay kaşığı da pul biber ekliyorum. Eğer acı sevmiyorsanız hiç kullanmayabilirsiniz. Yaklaşık yarım çay bardağı zeytinyağı ekliyorum. İçerisi nemli nemli güzel güzel oluyor. Yarım bağ dereotu, yarım bağ da maydanoz ekliyorum. Bir önceki kısır tarifimden kaldığı için küçük küçük, onlar yazık olmasın diye sarmanın içerisine kullandım. İki diş, diş de küçük küçük doğranmış sarımsaklarım var. Rendeden de geçirebilirsiniz. Yarım su bardağı oda ısısındaki suyu ekledim ve güzelce karıştırıyorum. Dilerseniz burada elinizle de yoğurabilirsiniz. Ve böyle homojen şekil oldu mu iç harcınız hazırdır. Şimdi yapraklara gelelim. Bir gece önceden bolca suda beklettiriyorum. Gördüğünüz gibi aslında yazın pazardan almıştım bir kilo yaprak. Sonra da sıcak suda kaynıyor. Suyu kaynattım güzelce. Tam bir dakika yaprakları birer avuç birer avuç bir dakika tuttum. Sonra çıkardım. Soğuduktan sonra da yapraklar buzdolabı poşetine aynen bu şekilde elimde avucumda aldığım gibi buzdolabı poşetine koyuyorum. İki bağ diyebilirim. İki bağ kullandım. Toplamda yedi yüz gram. Bir gece önceden iyice bolca suyun içerisinde beklettim ve bu şekilde istediğiniz gibi kullanabileceğiniz bir yaprak oldu. Şimdi damar kısımları bana bakacak şekilde tezgaha koyacağım. Arka kısmı ise yüz kısmı olacak. Saplarını da koparıyorum. Sapları bize lazım değil. Koparırken dikkat edin, yapraklarınız parçalanabilir.
Ama güzel bir şekilde tuzlamadan da rahatlıkla kullanabileceğiniz bir tariftir. Yazın bol bol alın. Sıcak suda bir dakika bekletin. Sonra suyunu süzün. Soğuduktan sonra buzdolabı poşetine porsiyonlayıp koyun ve kışın istediğiniz zaman açıp açıp normal oda ısısında suda bekletmeniz yeterli olacaktır. Şimdi yaklaşık bir çay kaşığı büyüklüğünde iç harcını koydum. İki yanından kapatıyorum. Rulo pasta yapar gibi çeviriyorum ve sarmamız hazır. Aslında kolaydır. Şimdi diyelim ki tekrardan sapını koparıyorum. Böyle kocaman yaprak karşınıza çıktı. Teker teker yaprakları alıyorum ve tam ortasından kesiyorum. Tekrardan bir çay kaşığı olacak şekilde iç harcından koyuyorum. Ve iki kenarını kapatıp rulo şeklinde kapatmış oldum. Küçüklüğü büyüklüğü size kalmıştır. Daha da küçültebilirsiniz ama ilk defa yapıyorsanız tavsiye etmiyorum. Önce ikiye bölün yaprağınızı eğer büyükse, sonra artık alıştığınızda iki üç kere bölebilirsiniz yaprakları. Bütün yaprakları sardıktan sonra birazcık bir avuç kadar yaprak sarması artmıştı. Onların hepsinin sapını kopardım ve dibine diziyorum. Burada dilerseniz bir adet kuru soğanı irice doğrayın, halka şeklinde dibine dizebilirsiniz. Veya bir adet patatesi incecik doğrayın, dibine dizebilirsiniz. Veya kemikli eti de dizebilirsiniz. Dibine sebzeleri veya eti koymamızın sebebi yüksek ateşte öncelikle pişeceği için dibi tutabilir. Sarmalar çok narin bir yemektir. O yüzden mutlaka altına bir şey koymanızı tavsiye ediyorum. Şimdi sıkıcı olacak şekilde tüm sarmaları diziyorum. Birbirine sıkı sıkı dursunlar. Böylelikle hem açılmazlar hem görüntüsü güzel olacaktır. Derince bir tencerede pişirmenizi tavsiye ediyorum. Hepsini güzelce dizdim. Eğer tuzlu yapraktan yapıyorsanız bir gece önceden iki üç kere yaprağı yıkayın, bolca durulayıp suyla, sonra bir gece bol suda bekletmenizi tavsiye ediyorum. Böylelikle tuzu da çıkmış olacaktır. Yapraklarımı dizdim. Şimdi salçamın dibinde kalmıştı. Bir buçuk su bardağı su ekliyorum. Bir çay kaşığı tuz ve bu karışımı güzelce karıştırıyorum. Normalde bir tatlı kaşığı biber salçası ile yapabilirsiniz. Veya da hiç salça koymayın. Sadece bir buçuk su bardağı su ve tuz ekleyin.
Bir iki dilim de limonu üzerine kondurmuş oldum. Burada iki üç diş sarımsak da koyabilirsiniz. Ve şöyle birazcık zeytinyağı gezdirdim lezzetli olsun diye. Artık ocakta pişirme zamanı geldi. Önce yüksek ateşte fokurdayıp çıkana kadar bekliyorum. Tam beş dakika fokurdatıyorum. Sonra da ocağın altını kısıyorum. Kapağını kapatıyorum. Tam elli beş dakika dakika tutarak kısık ateşte pişiriyorum. Benim elektrikli ocağımda dört numarada pişirdim. Normal ocakta ise kısık ateşte pişirmenizi tavsiye ediyorum. Eğer hala pişmemişse biraz daha beş on dakika daha beklettirin diye tavsiye ediyorum. Ve artık hazır. Dilediğiniz gibi tüketebilirsiniz. Beş çaylarında misafirler geldiğinde veya da kendinizi şımartmak istediğinizde mutlaka bu yemeği yapmanızı tavsiye ediyorum. Küçük bir not, pişirirken üzerine bazen tabak dizi, tabağı iyice bastırıp koyuyorlar. Öyle de yapabilirsiniz. Nasıl kolayınıza geliyorsa. Şimdi sıcakken yayvan bir tabağın içerisine koyuyorum, üstünü kapak şeklinde ve tencereye çıkartıyorum. Bakın dibine bir şey koyduğum için yaprak sarması artık tencereye de yapışmamış oldu. Güzelce artık bu yapraklar bize lazım değildir. Onları atıyorum. Çok güzel bir tarif oldu. Tavsiye ediyorum. Burada da küçük bir spoiler veriyorum. beş çay tarifim var. Çok lezzetli. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.